Okay, so with my clutch depressed, the next job is to lever out the intake shaft, which comes out the front of the engine.
Debriyaj pedalı basılı. Sıradaki iş motorun önünden çıkan tahrik milini ayırmak. Önce ucuna bir vida takıyorum ve o vida ile birlikte levyemi kullanıp parçayı sökeceğim.
I'm just going to pop this bolt into the end of it and then use that together with this giant lever bar to lever it out.
Baskı balata sökmek zor olabilir ve çok güç uygulamak gerekebilir.
Now, they can be quite difficult to pull out and take quite a lot of force, so I'm going to put this little cloth down in front of it just to protect the radiator.
O yüzden radyatörü korumak için önüne bu bez parçasını koyacağım. Başlıyoruz. Evet. Başardık.
There we go. That's out.
Çıktı.
Radiator's still intact as well.
Radyatör de hala tek parça. Şimdi kavrama silindirini sökebilirim. Vidaları söküyorum ve diğer parçaları çıkarmaya başlıyorum. Bunları söktükten sonra motorun önünden çıkan tahrik milinin hareketini şanzımana aktaran dişli ve zincir bağlantı sistemini görebilirsiniz.
Everything out of the way, you can now see that connection that takes the drive coming out the front of the engine through the system of gears and chains down to the gearbox underneath.
Çok akıllıca.
It's a very clever system.
Yani her şey kafamın üstünde durmadan baskı balata sökebiliyorum.